Merhaba canlarım. Küçük bir aradan sonra geometri kısmıyla karşınızdayım. Sorumuza bakınca ikizkenar üçgenler var bir sürü. Bunları kullanalım. Burası x arkadaşlar. AB BC eşit olduğu için burası da x. İki tane iç açının toplamı bir tane dış açı olduğu için burası 2x. BC ile DC birbirine eşit olduğu için burası 2x. Sonrasında ADC üçgenine bakmanızı rica edeceğim. Burada arkadaşlar iç açı iç açı 2x, x daha şurası 3x. Yine DC ile DE birbirine eşit olduğu için burası da 3x olacak. Çünkü bu da bir ikizkenar. Sonrasında AED üçgenine bakarsanız bir saniye oraya bakmayalım. Bir yere atladım mı? Şöyle x 2x yapmıştım. 3x 3x. Sonrasında arkadaşlar nereyi kullanabiliriz? Ha, şurayı kullanabiliriz. Şöyle x 2x 3x dedim. Şu x doğru söylemişim ya. AD'ye bakacağız. X 3x daha. Şurası o zaman 4x. İkizkenar olduğu için burası da 4x. Ve en büyük üçgene baktığımız zaman x ile 4x'in toplamı şu dışarıdaki 5x'i verecek. Böylelikle bütün açıları bulabileceğim bütün açıları yazdım. X 22,5'tan küçüktür diyor. Neden olduğunu söyleyelim. Eğer x 22,5 olursa şu açı 90 derece, şu açı 90 derece. Buraya hiçbir şey kalmamış olacak o zaman. Bunlar dar açı, yani 4x kesinlikle 90'dan küçük, x de 22,5'tan küçük. Çünkü 90 olursa iki tane 90 nasıl olacak arkadaşlar? Olmaz. Bir doğru. BCD diyor. BCD'ye bakalım birlikte. BCD. Burası nedir arkadaşlar? Tamamı 180 olduğuna göre 180 eksi 4x. Gerçekten eşit mi GF'ye bakalım. GF neresi? GF'ye bakın burası 4x. Demek dış açısı 180 eksi 4x yani doğrudur. İkinciye tık attım. DBC, DBC bulalım arkadaşlar. DBC 2x gördüğünüz gibi. DBC. DEC neresi? DEC. O da 3x. Toplamları 5x yapacak. F diyor. FEH o da 5x. Hepsi doğruymuş. Cevap 1, 2, 3. İkizkenarlara dikkat. Sonra çözdük. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Çok zor değil. Ancak şu AB'nin AC'ye bir eşit olduğunu görelim birlikte. Ne demektir o zaman bu? Şu benim taraladığım şey, karaladığım, taraladığım diyorum. Karaladıklarım birbirine eşit. Sonrasında diyor ki pozitif yönde döndürdüm diyor. Arkadaşlar o zaman kimler birbirine eşittir biliyor musunuz? Sonuçta şu AB şudur aslında. Şu boyadığım şey bu da ona eşit. Bunlar benim işime yarayacak mı? Şunlar işime yarayacak. Bakın BC'yi BC üstüne çıkarmışım. Şu iki tırnak attıklarım arkadaşlar 30 derece döndürdüğüm için birbirine eşit. Sonrasında da arkadaşlar dikkatli bakarsanız AB şurası alfa artı 30. AC eşittir. Şurası da o zaman alfa artı 30. Sonra BC BC üstüne eşit olduğu için ikizkenarlık var. Burası da alfa artı 30. BCC üstü üçgenine bakarsam 3 alfa artı 60 eşittir 180.
Sonrasında her tarafı 3'e bölersem alfa artı 20 eşittir 60. Demek ki alfa buradan 40 çıkacaktır. Arkadaşlar neyi kullandım? BC üssü ile BC taşıdığım için, döndürdüğüm için birbirine eşit. Bunları zaten kendileri eşit vermişler. Şunları ben boşuna çizdim. Bunları kullanmıyormuşum. Evet. Bir saniye açıyı düzelteyim. Bu soruda diyor ki arkadaşlar AE EC'ye eşit. Ben zaten şunu gördüğüm zaman buradan dik inmeye karar verdim. Zaten EDC'nin de alanı soruyor. Demek ki dik ineceğiz arkadaşlar. Dik indiğim an arkadaşlar bakın 1'e 2'yi gördünüz mü? Şurayı kendileri AB 2 kök 7 verdilerse bu bunun yarısı. Bakın 1'e 2 demek ki şu yükseklik kök 7. Süper. Sonrasında BC'ye 6 vermişlerdi. Bakın burada 1'e 2 varsa bu da mecbur 3'e 3 olacak. Başka çaresi yok. 3 6 yapması için. DB'yi de vermişlerdi. O da 4. Şimdi tabanım kaç oldu? 10. Yüksekliğim kök 7. Üçgen alanı bulduğum için 2'ye böldüm. Cevabım da 5 kök 7 oldu. Şunu şöyle dimdik indik mi soruyu çözeceğiz. 34. soru arkadaşlar. Çocuğun duvara yaklaşmasını istemiyorlar. O zaman çocuk duvara dik olsun. Çocuk duvara dik olacaksa arkadaşlar eşit böldüm. 8 8. Şurası zaten 34'te 17 17 yaptım. 8 17 ne üçgeni vardı? 15 üçgeni vardı. Hocam neden direkt dik yaptınız derseniz arkadaşlar sallıyorum. Bu ipi şöyle de getirebilirdim ben. Hani böyle bir şey denerdim. Bakın çocuk duvara yaklaştı. En uzak olduğu yer şöyle arkadaşlar iplerin birbirine eşit olduğu ikizkenarlık olduğunu düşündüm. Uyguladım ve doğru çıktı. Yani tamamen nasıl diyeyim bunu artık temel mantık kurdum aslında ya da deneyerek de bulabilirdiniz. Bu soru nasılmış? Şurası 90. Bunlar özdeşmiş. O zaman burası alfa ise burası da alfa. En fazla kaçgen olabilir? Ben şöyle düşündüm arkadaşlar. Şimdi bunun tamamı 360'tı. Şurada boşluk var. Boşluk olmadığını düşünün. 2 alfa o zaman mecbur 270. Alfa da 135 olacak. 135 arkadaşlar. Kimin iç açısı 135? Ben şöyle buluyorum. 135 o zaman dış açısı 45. Ne yapıyorduk? 360'ı 45'e böldüm. Sekizgenin iç açısı 135'miş. Burada boşluk olmasaydı bunlar 135 135 olsaydı bu sekizgen olacaktı. Burada boşluk olduğu için iç açı 135'ten küçük olacak. 135'ten küçük olacaksa en fazla 7gen olabilir. 8gen olsa 135 olurdu. 8gen yapamadım. Tamam. Ne anlatıyor? Ahmet şekil 1'deki pergelin sabit ucunu B noktasına koyup A noktasından geçen bir çember yayı çiziyor. Yani şuraya kadar AB mi oluyor o zaman? Şunlar eşit olacak değil mi? Tamam. Yani ben buradan şunu anladım. AB kesinlikle BC'den küçük. Çünkü AB buraya kadar geliyor pergelle.
Buradan ne anlayacağım? Buradan da AC arkadaşlar dışarı doğru taşıyor. BC'den daha da büyük. Sıraladım o zaman ben mantıken bunu. Şöyle oldu. AB en küçük. BC o da küçük AC. Şimdi AC'yi kim görüyor? B açısı. BC'yi kim görüyor? A açısı. AB'yi kim görüyor? C açısı. Demek ki sıralaması en küçük C. Sonra A, sonra B. Şıklarda Aydın'da var. Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar içeride kalıyor, şu dışarıda kalıyor. Ona dikkat ettiniz mi? Bu da çözülecek. Yanlış sayfayı çevirdim. 37. Ne bu, katlama sorusu mu? ABC eşkenar dörtgen biçiminde. <coughs> Affedersiniz. Yine öksürük tuttu. D boyunca A köşesi B köşesi çakışacak. Aha, A ile B çakışacak. Ben hemen şöyle yaparım. Şuraya A yaptım. Şekli tamamlıyorum arkadaşlar. A ile B çakışıyorsa bunlar birbirine eşit. Şurası 90. Çünkü katlama yapıyorsam 90 derecedir. O zaman bu ikizkenar oldu. Ya bu eşkenar dörtgendi. Her şey aynı. Ana bunlar 60 oldu. Bunlar 60'sa arkadaşlar burası 60, o zaman burası da 60. Eşkenar dörtgen bu. Şurası 30. Şurası 30. Şurası 60. Her şeyi çözdük herhalde değil mi? Neyi soruyorlar? Her şeyi bulduk. Şu 60 60'ı buldunuz biter. ED. ED nerede? Ben şu şeklin üstüne gideyim, oradan çözüp geleyim bari. Ya da şuradan çözeyim. Burası 6. Tamam. Burası 6 ise 60'ın karşısı 6 ise arkadaşlar 30'un karşısı nasıl buluruz? 6'yı kök 3'e böleriz. Bu da 2 kök 3'tür. 2 kök 3 ne oldu? 30'un karşısı. Burası da 2 kök 3 çünkü aynı dedim. Demek ki eşkenar dörtgenin bir kenarı 4 kök 3. Çevreyi soruyorsa 4 tane 4 kök 3 ne yapar? 16 kök 3. Güzelmiş. Şu 60 60'ı gördük mü eşkenar üçgeni yapıştırırız. Evet. 38. soruda neler olmuş? Şekli bir bakın şöyle. Katlamışlar. Hep aynı mı bunlar? Katlandığında aynı denk geliyorsun ama ben bu şekli tamamlıyorum arkadaşlar yine müsaadenizle. Ya da şurada tamam. Şurada yapayım ya. Tamam. Şöyle bu aslında böyle bir şey. Şimdi bunlar katlanıyorsa o zaman bunlar kareymiş. Tam denk gelmesi için kare olması lazım. Yoksa kapanmaz arkadaşlar bu. Yani şunlar hep birbirine eşit. Şu da aynı şekilde kare. Ha, şurada da oran vermiş. Ben de diyorum nasıl yapacağım. KB1 AK3. KB1 AK3 kare olduğu için arkadaşlar şurası 1. Bakın şurası da 1 oldu çünkü bu bir kare demiştim. Neden kare derseniz bakın M ile C'yi benim katlayabilmem için arkadaşlar şöyle kapatmam için bunların kare olması lazım. Yoksa kapatamazsınız. Burası 1 1 ise bunun tamamı 3 demiştim. Şurası da 1. Şuraya KM'ye 2 kaldı. Şuraları yazayım da ben. 2 1 3 2 1 1. Neyi soruyor bunlar? M E L. M L bir dik üçgen olduğu için arkadaşlar 1 çarpı 1 bölü 2'den alanı 1 bölü 2. Yukarısı 1 bölü 2.
Bölü. Aşağısı Abel. Abel grupları vardı. Hey gidi hey üniversitede. A, B, E, L. Hepsini bulacağım. Burası 1 bölü 2. Burası 2. 3 kere 3 9. 9 bölü 2. Toplarsam 9 bölü 2. 1 bölü 2 buradan. 10 bölü 2 5. 2 de buradan 7. Yani o yamuk yamuk demeyeyim de dörtgenin alanı 7. 1 bölü 2 bölü 7 ne yaparız? 1 bölü 2 ikinciyi ters çevirip çarparım. 1 bölü 14. Şuraya dikkat, tekrar dikkat çekmek istiyorum. Bunlar katlanıyorsa, birbirine denk geliyorsa, bunlar katlanıp birbirine denk geliyorsa bunlar karedir. Başka çaresi yok. D'yi buraya kapatamazsınız yoksa. Dedikten sonra arka sayfaya geçiyorum. Evet. 40. soruya gözüm çarptı. Bu nasıl bir şekil? Ben bunu bir durdurup çözeyim ya. Bu direkt <laughs> gözüm kaydı soruyor. 39. Taban ayrıt uzunlukları birbirine eşit olan bir küp ile düzgün kare piramitten oluşan şekildeki cismin içinde 2 birim su var. Ha tamam. O zaman suyu bulalım mı? Küpün normal küp de bu. Şimdi şöyle baktığın zaman kare dik prizma bu. Nasıl bulunur arkadaşlar alanı? Hacmi 4 çarpı 4 taban alanı çarpı yükseklik. Yani 32. Şurası 32. Bu neydi? Bu da piramit. Nasıl bulunacak? 1 bölü 3 çarpı taban alanı 4 çarpı 4'ten 16. Yüksekliği 6. Şöyle yaparsam 2. İşlem hatası yaptım, hemen ona bakacağım. Ne dedik? Ha, bunun yüksekliği şu an 2 ki ben niye 6 yazdım? Bir saniye. Yüksekliği 6 dedim. Tamamdır. Bunun suyuna bakıyorum. Ha bir de tamam doğru buldum. Şöyle 3 kere 6 şöyle oldu. 2 32. Ama bu şeyin bütün piramidin hacmi. Bu ne kadarı dolu? Yarısı dolu. Yani burası 32 değil, burası 16. Şurası 32 topladım. İçindeki su 48. Şurayı baştan alayım. Normalde piramidin hacmini nasıl buluyoruz? 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yükseklik. Tamam. 32 ama bu yarısı dolu. O yüzden 16 yazdım. Tamam. Şimdi elimde 48 su var. Bunu dolduracağım. Şunun hacmini zaten bulmuştum az önce. Kaç bulmuştum? 32 buldum. Demek şuraya 16 kalacak. Tamam. Ben burayı bilmiyorum. Buraya ne demem lazım? Normalde tamamı 4'tü. Burası 4 eksi x'tir. Çünkü ne yapmıştım? Şuraya x demişler. Ben de 4 eksi x yazdım. Şu hacim nasıl bulunur arkadaşlar? Taban alanı 4. Şöyle yazayım. Yüksekliği 4 eksi x. Tabanı 4 çarpı 4. Bunun da eşittir 16 olmasını bekliyorum. Çünkü 32'si şuraya gitti. O 48'in 16'sı buna kaldı. 4 kere 4 16 sadeleşti. 4 eksi x 1 ise x de buradan 3 olacaktır. Tamam. Ters çevirince ne oluyor diye sormuşlar. 40. soruda neler olmuş? Bir belediye şekildeki gibi iç içe geçmiş 3 kare halka prizma bir platformdan oluşan anıt yaptırmış. Tamam. Ha, anladım soruyu galiba. Kare halka prizmaların dış karelerini, şunları vermişler, ben de diyorum ne yapacağım? 4 kök 2, 5 kök 2, 6 kök 2 aşağı doğru gidiyor. Halkaların kalınlıkları kök 2, platformun yüksekliği 2, şurası 2. Bunu en son ekleyelim, unutmayalım. Tamam. Şöyle yapalım genç arkadaşlar. Dikkat, beni takip edin. Şimdi burası kök 2 ise şu uzunluğu bulabiliriz o zaman biz. Şöyle düşünün. Şöyle bir şey çiziyorum sizler için.
Gözüküyor mu acaba? Şurası kök 2, şurası kök 2, kök 2, kök 2. O zaman burası nedir? 2'dir. Yani şunun uzunluğu 2. Şunun uzunluğu 2. Şunun uzunluğu 2. Ve şunun uzunluğu 2. Tamam. Burayı anladınız. Şimdi şu an boyadığım yeri bulmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. O da nasıl bulunur? Bakın. Şekle dikkat. Zor değilmiş ya, ben zor sandım. Dikkatli bakınca oluyor. 4 kök 2 4 kök 2 Pisagor'dan burası ne olur? 8. Bakın. Şu an boyadığım yer 8. Bu cepte. Şu an şöyle boyadığım yer arkadaşlar 5 kök 2. Yine çizeyim aynısını. Allah ne çiziyorum. Elim kaydı. Tamam. Şimdi dik. Burası 5 kök 2. Burası 5 kök 2. Burası da 10. Ben şu boyadığım yer 10 dedim. Tamam. Ancak şurası 2 2 2 4 demiştim. Şurası da 4 demiştim ya. Demek ki şu an şu boşluğa 2 kaldı arkadaşlar. Bakın şuradan şurası 8. Şu boşluğu 2. Şu aşağısında ötekinin içinde alacağım. 6 kök 2. 6 kök 2 nedir? 12. Bakın. Burası da 12 oldu. Toplayacağım. 12, 20, 22, 24'ü buldum arkadaşlar. Tamam. Eğer biraz garip geldiyse çözüm şu şekilde düşün. Tekrar göstereyim. Şimdi. Şuraya kadar bir şey var. Tamam. Gözükmüyor ki. Şöyle 4 kök 2, 4 kök 2. Burası 8. Tamam. Şu aşağıda şuradan itibaren başlıyor. 2, 2 orayı 4 bulmuştum. Şuradan itibaren şöyle. Şurada da bir 4 bulmuştum. Şurası da 10 arkadaşlar. Buradan sonra aşağıya doğru da şöyle 12. En sonda platform var 2. Şu 4 4'leri 8, oraya dikkat edin. Yani şu kalınlığı boşa vermemişler. Tamam. Hani harflendirme yaparsanız şöyle düşünebilirsiniz. Şurası A, şurası B olsun. A, B arası 8. Şurası C, şurası D olsun. C, D arasını 12 buldum. Şu B, C arasında çok karaladığım için maalesef. Neden öyle düşüncesizlik yaptım bilmiyorum. Bakın tekrar anlatayım. Şurası 10 ya. Şu 2, 2, 4, şu 2, 2, 4, şu boşluğa 2 kalıyor arkadaşlar. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Çok güzel bir soruyu sanki çok karalayarak mındar ettim gibi geldi ya. Çizince şöyle bir şey olacak arkadaşlar o ya. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa da artık yorumlara yazarsınız, bir şekilde halletmeye çalışırız. İçime dert oldu. Neyse. Denemeyi değerlendirelim. Denemenin geri kalanı nerede? Evet. Denemenin devamı geldi. Şöyle yapalım. Neden odaklanmadı? Anam garip şeyler oldu. Evet. Birinci soru fena değildi arkadaşlar. İnsanı şaşırtabilir. 3 güzeldi. 4 güzeldi arkadaşlar. İnsanı şaşırtabilir yine. Sonrasında daha zor olan var mı? 7 klasik bir mantık sorusu. 8 güzeldi arkadaşlar. İnsanı şaşırtabilir. 10'u beğendim. Arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Sonrasında şöyle devam edelim. Zor gibi duran ne var?
18. soru bence arkadaşlar insanı şaşırtabilir ve geçen yıllarda çıkmış bir soruya benziyor açıkçası. Şöyle göstereyim. Çözümüne dikkat etmek lazım. Sonrasında 21'in tarzını beğendim. 22'yi beğendim arkadaşlar. Klasik bir TYT sorusu. 23'ü biliyorsunuz. Maalesef ben ilk başta CM mi diye çok gittim geldim. 23'ün çözümünü en son ekledim arkadaşlar diğer videoda. Dikkat edin. İlk önce yanlış çözüyoruz, sonra doğru çözüyoruz. Burada başka çıkmış sınav sorusuna benziyor. Güzel modifiye etmişler. Sonrasında 28. soru klas bir soruydu arkadaşlar. İnsanı şaşırtabilir. Dikkatli çözmek lazım. Sonrasında geometride 32'yi beğendim arkadaşlar. Böyle taşıma falan basit TYT sorularından güzel döndürme. Sonrasında şöyle gidelim. ÖSYM hep böyle içeride 360 derece yapma soruları soruyor. Ona dikkat edin. Bir tane kesin geliyor. 40 güzeldi arkadaşlar. Ben çok karaladım ama umarım anlatabilmişimdir. 40 güzeldi buradan da. Bunun arka sayfasında. Evet, şu ikisi de fena değildi. Katlama soruları. Çok zor da değil. Çok kolay da değil. Güzel bir denemeydi. Umarım istediğiniz netleri yapmışsınızdır. İstediğiniz netler gelmediyse çalışmaya devam ediyoruz. Bir sonraki denemede umarım istediğimiz netleri yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. 8. denemede görüşürüz.